Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nusret Mayın gemisi 1. Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesindeki kritik rolü ile hem dünya hem de Türk denizcilik tarihine adını altın harflerle yazdırmıştı. Nusret Mayın gemisinin birebir kopyası olarak Gölcük Tersanesi'nde inşa edilen TCG Nusret N-16 gemisi, bu kutsal görevi unutturmamak için müze olarak hizmet vermekte. Geminin ana limanı Çanakkale'dedir. Bu bağlamda bahse konu gemi Mayıs-Haziran 2022 tarihlerinde Marmara Denizi'ne bağlı limanlarda ziyaretlerde bulunmuştu. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda geminin planlanan liman ziyaretleri ve tarihleri paylaşıldı. Geminin ziyarete açılış kapanış saatleri 10 ve 12 ile 13 ve 18.30 olacak. Herhangi bir değişiklik durumunda ise Milli Savunma Bakanlığı hesaplarından açıklamalarda bulunulacak. Liman ziyareti program şu şekilde: 30 Nisan Bandırma, 2 Mayıs İzmit Kocaeli, 4-5 Mayıs Kuzguncuk İstanbul, 8 Mayıs Kefken Kocaeli, 10 Mayıs KDZ Ereğli Zonguldak, 12-13 Mayıs Bartın, 16 Mayıs İnebolu Kastamonu, 19 Mayıs Samsun, 22 Mayıs Giresun, 24 Mayıs Trabzon, 27 Mayıs Rize, 29 Mayıs Hopa, 1 Haziran Vakfıkebir Trabzon, 4 Haziran Ünye Ordu, 7 Haziran Sinop, 11 Haziran Amasra Bartın, 14 Haziran Zonguldak, 17-18 Haziran Galataport İstanbul, 20 Haziran Tekirdağ. 1911 yılında Almanya'nın Kiel şehrinde kızağa çekilen gemi 1913 yılında Osmanlı donanmasına katıldı. Gemi, 2 adet 47 mm topu ve 26 adet mayınıyla birlikte 4 Mart 1915 gecesi tarihi bir görev için Çanakkale Boğazı'na açıldı. Görev kapsamında Nusret, Erenköy'ün Karanlık Limanı açıklarına taşıdığı 26 mayını bırakarak geri döndü. Nusret, 18 Mart 1915 günü Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalışan 639 kişilik mürettebatlı Bouvet zırhlısını, onun ardından gelen HMS Irresistible ve HMS Ocean zırhlılarını döşediği mayınlarla batırmıştı. Geminin orijinali Tarsus Mersin'de bulunmaktadır. Geminin replikası ise Gölcük Tersanesi tarafından 2011 yılında, TCG Nusret adıyla tekrar inşa edilmiş ve Çanakkale'de müze gemisi olarak limana bağlanmıştır.